Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu şarjlı lamba nasıl yaparız? Şimdi bayağıdır benim aklım bu vardı, elektrik bu aralar çok sık gidip geliyor. Akşam canlı yayın seyrederken bile elektrik gitti ya. Saat iki sırasında. Dedim bu sorunu çözemeyeceğiz. Hep mum nereye kadar? Dedik bunu iki yüz yirmi volta taktığımızda hem şarj olsun hem de elektrik gittiğinde bunu bir ara puar anahtarıyla yakalım. Daha önce de benim evimde üç dört tane şarj lamba vardı. Onlar bozuldu. İşte normal böyle led lambalar vardı. Onlar bozuldu. Ben de atmadım. Yani çok çevreci biri olarak atmadım. Buraya sakladım. Her şey var yani. Mesela bu kırılırsa böyle bir plastiği hemen çıkartıp kullanabilirim. Şöyle bir lamba. Herhangi bir tane lamba. Ya açalım yani bakalım. Şimdi ledleri bunun var. Vidalı bir sistem, güzel. Şimdi arkadaşlar inşallah çarpılmam. Şu deliklerine ikide bir baktıkça caminin şeyi geliyor aklıma. Şöyle koyunca nasıl oluyor? Caminin o camları geliyor aklıma. İnşallah çarpılmam <laughs> videodan sonra. Neyse şunu bir sökelim. Kaç voltla çalıştığını bilmiyorum. Sanki elimde bir tane inverter devresi vardı. Şarj için. Bunca ne olmuş lan böyle? Neyse bunu kullanmayalım. Git lan. Git lan buradan. Bunları kaldıralım. Şimdi böyle bu lamba. Bu lambanın hikayesini kısaca anlatalım. Bu lambayı ilk elektrik elektroniğe başlamadan önce köyde ben bunu sökmüştüm. Duvardaydı. Nerede o? Şöyle duvar duyda takılıydı bu. Şu şekilde. Köyde. Ben de çok meraklı olduğum için indirdim onu, söktüm böyle çevire çevire. E, küçüklük. Söktüm ben bunu, bozdum. <laughs> Bir daha da yapamadım. Dedem hala seviyor. <laughs> Yapamadım, inşallah bugün. Bunun için temiz, hem bunu şarjlı yapalım hem de iki yüz yirmi ile çalışan lamba yapalım. Dedem benimle gurur duyacak. Şimdi bunun kaç voltla çalıştığını biz bilmiyoruz. Şimdi şöyle bir güç kaynağı tarzı bir şey var elimde. Uydu alıcısından söktüm, voltların üstünden yazdım da. Bu kaç voltla çalıştı? Yanlış voltaj verirsek ledleri yakarız. Şimdi önce bir şuradan bir iki volt, aynen iki volt verelim. Artı nerede? Bu artı. Aynen artısı burada yazıyor. Şöyle bir iki volt verelim.
Arkadaşlar havyamız daha gelmedi. Bana havya sponsoru olabilecek biri varsa her videoda adını söyle. Bu konuda de, burada dikkatli olun. Şurada seri lambamız olsa yine burada bir iki yüz yirmi volt verelim. Vereceğiz. Şunu bağlayıp gel. Şimdi şunu yüz wattlık lambayla değiştirelim. Üzerindeki kırk watt bir lamba. Şöyle kırk watt bir lamba. Oh, mis gibi ampul kutusu kokuyor. Sıfır lamba. Bayağı da değiştiremedik. Allah'ın izniyle bugün değiştirdik. Şimdi bağlantı yaptık. Kutu git lan oraya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, inşallah patlamaz. Bismillah. Dostlar çalıştı lan. Bismillah. Işığı iyi. Şimdi iki volt. iki voltla mı çalışıyor? Aynen. Şunu bir ölçeyim. Bakalım ölçelim. Bismillah. Evet. Lan. üç voltla çalışıyor işte. Heh. Şimdi biz bunu nasıl üç volta düşürürüz? Hiçbir şey yok mu lan? Her şey var. Bim'den aldığım, A yüz bir'den aldığım lambanın şeyi bile var. Bu neymiş? Dediğim gibi daha önce bir tane şarjlı lamba parçalamıştım. Bunun kartı mı? Ne? Kaç volt geliyor şimdi buradan? Ya köprü diyot var. Şöyle. Köprü diyot var. Çıkış var. Deneyelim mi? Patlarsa patlar Allah'ım. En fazla ne olur? Atölyemizin kaçak akımı atar veya lambalar deneyelim ne olur. Korkanın çocuğu olmaz. Arkadaşlar devre beş wattmış, çinçon bir şeyler yazıyor. Şöyle gelişi güzel bağladık. Az önce patlamadı, gene patlamaz. Şöyle uzaktan. Yandı lan. Kaç volt veriyor ki bu devre? Şurada gene seri lamba da olsa iki yüz yirmi voltun yarısı var ya. Bismillah.
İyi bu voltajı volt. Lan. iki doksan. O civarlarda. Şimdi iki yüz yirmi volt olarak çalışıyor. Korkmayacaksın baba hayran. Ben şimdi bir tane e, on sekiz bin altı yüz elli bir pil bulayım. Li, lityum bir pil bulayım. Lion. Hemen geliyorum. Lokum lokum. Tam bir saattir bunu arıyorum. altı yüz elli bulamadım. Çünkü başka bir yerlerde kullanmışım. on sekiz bin beş yüz buldum. üç nokta yedi volt. Şöyle bir deniyorum. Bu özelliği yok. Ben bunu eski multimetreden yaptım ama mükemmel oldu modifiyeli. Bismillah. Pilim bitmiş, ne olmuş mu? dört nokta on üç. Bağlayalım. Ben e, pili taktım. Ama şöyle. Ha, bu devamlayacak mı? Ee, bir ara puan anahtar bulup geliyor. Bu ne lan? Allah Allah. Arkadaşlar görev başarılı. Şöyle. Böyle kapalı kalsın. Böyle şarj oluyor. Elektrik gittiğinde, geldiğinde sıkıntı yok. Mükemmel oldu baba. Şimdi bunu bir şık diye toplayalım. İlkokul hocam görse duygulanırdı. Şekilde açtık. Devre nereye? Bu kalsın. Yani hatıradır. Burada yol olduğu için direkt yanıyordu. Kondansatörün artı kısmıyla lamba ledlere giden artı kısmına anahtar koydum. Yani bu şekilde. Şimdi toplayalım. Birinci kabloyla emlerken şuradan çıkardım da ikinci beni çok uğraştırdı. Dibele emlenmiş ya. Neyse, anahtarı bağlayalım şimdi. Topladık. Şimdi şuradan da bir iki yüz yirmi verelim. Bugün çok uğraştık şu iki yüz yirmi ile ya. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekil klavye sıkıştırıyoruz. Sıkıştıramıyoruz. Kablo girmedi. Takıyoruz siyah lambamıza. Bismillah. Ah, bu normal lambadır. Normal lamba.
Şu, bu duyunçu niye böyle diye sorarsanız bu duyunçu benim şaheserim. Bir mutfağa bir avize almış annem, onu değiştiriyordum. Şu zalim lamba da üstündeydi. Şu şekilde takılıydı. Erkeklik yap yaptım. Şunu söktüm, elimden kaydı, düştü, kırıldı. Lamba devresi sağlam, içinde güzel malzemeler var. Bir şey olmaz. Şuradaki pimi şöyle kaydırdım. Şurada kısa devre olmuş. Şu şekilde şuralar kırıldı. Daha en az yirmi sene gider bu duş. Evet. Lambamız yanıyor. Bu sıfır bir lamba. Şöyle tertemiz. Bu da bizim icat ettiğimiz ağır lan. Kaliteli malzeme. Necdet Delioğlu da dediyse malzemenin kaliteli olduğu ağırlığından belli olur. Bismillah. Yani şu şekilde kapatalım bak. Pili şarj olsun bir yarım saat. Elektrik gittiği zaman bas. Tavana takılı kalsın. Elektrik geldiği zaman o biraz daha kuvvetli yanar. Hani dersin o zaman elektrik gelmiş, düğmeden kapatırsın. Bak iyi bakın. Şey azaldı. Bak. Az yanıyor. Elektrik geldi, kuvvetlendi. Kendi ışığı bu. Normal bir tuvaleti aydınlatır. Güzel bir lamba oldu. Güzel bir çalışma oldu. Bu niye diye sorarsanız bunu hallederiz ya. Neyse, bugünlük de benden bu kadar. Bu tarz güzel videoların devam için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi davranın ve popüler. Kendinize iyi davranın, popüler davranın. Kanalıma abone olup şöyle bir abone olalım. Şuradan bir abone olun aşağıdan. Bir de like atın. Nokta dahi olsa yorum yapın. Benden e, ben sizden bu kadar istiyorum. Canınızın sağlığı. Görüşürüz, bay bay. Ben gidip şunu odama takayım hadi.